Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte Quite the Sheep, Quite the Sheep, Quite the Sheep. Neyse sen dinleyelim. Evet, böyle bir ortam, bunlar hiçbir işe yaramıyor. Ama şey ne yapacağız? Ben bundan bir tane videosunu çektim. Ve çok güzel bir. Şimdi gel bakalım. Ve tek seferde geçtim ben bunu. Gel. Okay. Level 2. Checkpoint'imizi alır almaz düştü. Ama gelmeden düştü galiba. Ya da geldi mi ya? Gelmiştir abi. Buraya indik. İkinci levelin yerine gelmişiz. Tamam, ondan sonra. Aa. Gel bakalım. Buralar çok kolay. Ah! Cidden ben hiç ölmemiştim ya onda. Ne oluyor bana? Gel bakayım küçük. Küçük. Küçük, seninle daha iyi oynarım. Gel bakalım. Ne olur altına etme ablam. Ben kesin bu sefer biraz rahat oynadığım için bu. Diğeriyle böyle Yusuf Yusuf oynamıştım. Oynamıştım. Süper ya map. Çok hoşuma gitti benim. Evet. Bir checkpoint daha aldık. Wow. Abi göremiyorum ha bazen. De. İşte şimdi oldu. Tamam, hadi gel bakalım küçük çocuk. Ha, dur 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 dur, şuradan şuradan. Evet. Burayı biraz şey yapmış. Burayı. Gel bakalım. Hop. Evet. Geliyorsun ama tamam.
Güvenemiyorum. Gel bakalım sen gidi minik şey, minik şey. Minik, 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 minik. Minik şey, gel buradan kaçabilirsin. Bitti. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.